E, dönerler mi o başka ama gönderebilirler mi? Hayır, gönderemezler. E, gö- e, güçleri varsa göndersinler bakalım. Karşılarında çok ciddi bir Türk e, iş adamı, Türk insanı karşılarında duracaktır. Kardeşim sen e, benim işimi bozuyorsun. Nereye gönderiyorsun? Kimi gönderiyorsun? Ha belki kampta e, eğer kalan kamplarda kalan birileri varsa onları gönderebilirler. E, normal ama normal iş yapan e, şu anda iyi pozisyonda e, mimar olsun, mobilyacı olsun, bilhassa e, ara eleman dediğimiz yani usta e, konumunda eğer e, burada eğer e, gelecek olan iktidarda ya da kimse bunlara baskı yapmaya kalkarsa e, karşısında e, Türk iş adamları, Türk ins- e, iş insanları bulacaktır bence. E, gerçekten Türkiye'de bu gerçeği kimse görmek istemiyor. Türkiye'de işsizlik yok, iş beğenmezlik var. Ya biz parayla parayla ilan veriyoruz. E, çeşitli hatta sosyal e, sitelerde falan her yerde ilan veriyoruz. Nitelikli, kaliteli, yetişmiş eleman bulamıyoruz. Yok. Türk'te yok, yabancı da yok. Ha kim var? E, işini daha iyi konuma e, yükseltmek isteyen, daha iyi, iyi şartlarda iş arayanlar geliyor. Ama e, ben işsizim, işsiz kaldım diyen e, Türkiye'de şu anda ne yabancı ne de Türk e, yoktur. E, varsa bana gelsin. Adam gidiyor İşkur'a kayıt, kayıt yapıyor. Sonra iş teklif ediliyor. Yok bu şöyledir, böyledir, beğenmiyor.